Gurbetten gelmişim Yorgunum hancı Şuraya bir yatak ser yavaş yavaş Aman karanlığı görmesin gözüm Beyaz perdeleri ger yavaş yavaş Sıla burcu burcu ille ocağım Çoluk çocuk hasretinde kucağım Sana her şeyimi anlatacağım Otur başucuma sor yavaş Güç bela bir bilet aldım şişeden Yolculuk başladı haydar paşadan Hancı ne olur elimdeki şişeden Bir kaç yudum daha ver Yavaş yavaş Ben o gece hem ağladım hem içtim İki gün diyardan diyara uçtum Kayseri yolundan Nideyi geçtim Uzaktan göründü bor Yavaş garibim Her taraf bana yabancı Dertliyim Çekinme doldur be hancı İlk önce kımıldar hafif bir sancı Ayrılık sonradan kov Yavaş yavaş Bende bir resmi var Yarısı yırtık On yıldır evimin kapısı örtük Garip bir de sarhoş oldum artık Bütün sırlarını der İşte hancı Ben her zaman böyleyim Öteyi ne sen sor Ne ben söyleyeyim Kaldır artık boş kadeyi neyleyim Şu bizim hesabı gör Yavaş yavaş Elbette yorulur Gurbet gezenler Serdim yatağını Gir yavaş yavaş Gelecek perde yok pencerelerde, Arkanı o yana ver, yavaş yavaş. Sılana kavuştun, ocağın yansın, Çoluk çocuk etrafına dolansın, Söyle ki derdini gönlüm inansın, Sırrını ortaya ser, yavaş yavaş. uzak yoldan geldin belli trenle Al kedehini derdini frenle Benim de derdimi sonra sen dinle Hangimiz dertlidir gör yavaş, yavaş. Garipler gurbette hicranı sever Ne gurbeti sever ne de vazgeçer Bir gün olur elbet sılaya göçer Göç Nide'den Dora ver yavaş, yavaş. Sen cileyin, ben de çok vadeler içtim Bir çok güzel sevdim, çoğundan geçtim Nihayet bu hanı kendime seçtim sen de bu uzlete gir yavaş yavaş Bir resmi var dedim o da yok bende Güllerim solmuştur taze gül sende Yeter ötesini söylemesen de Soluk yaprakları der yavaş yavaş Gördüm yüreğinde derin yarayı, seçtirdim bu gece akla karayı. Hesap sorma benden, aldım parayı, benim de yaramı sar yavaş yavaş. Benim de yaramı sar yavaş yavaş.